Ayaz'cığım, bugün nereye geldik?
Bayraklı sahile.
Güzel mi burası?
Güzel güzel.
Evet, çok güzel. Hadi yürüyüşümüzü yapalım bakalım.
Anne koşu koşu.
Koşacak mısın?
Yani ne? Isınma yapacağım.
Isınma. Ayaz, karnen nasıl geldi?
Güzel geldi.
Çok güzel geldi değil mi? 15 tatilde şansımıza hava çok güzel. Bugün kaç derece? 16 derece İzmir. Burası Bayraklı sahil. Çocuklar için çok ideal. Scooter sürebilirler burada, paten sürebilirler, bisiklet sürebilirler değil mi aşkım?
Evet.
Burası sizin için uygun.
Evet.
Ayaz denizi de çok seviyor değil mi Ayaz'cığım? Seviyor musun deniz annem?
Evet.
Tamam bakalım. Gezmeye devam edelim mi? Tamam.
Ben de kendi işime bakıyorum. Sen de kendi işine bak.
Evet, burada kafe de var.
Ne?
Hemen az ileride çay kahve içmeye. Yemek.
Kaydırak var mı orada?
Evet, orada kaydıraklar da var. Park alanı var. Hemen denizin şurada.
Allah'ım.
Şu kısımda. Yemek yeme alanları, restoranlar, kafeler ve çocuklar için oyun alanı var.
Ben gördüm orayı. Ben gördüm orayı. Ben gördüm kahverengi yer.
Evet, evet, evet.
Kahverengi. Kahverengi çatılı yer.
Basketbol alanı da var.
Aa evet.
Evet, Bayraklı'yı bu şekilde devam ettiğiniz zaman araçla Karşıyaka, Çiğli, Menemen yoluna devam ediyorsunuz. Denizin bu tarafı ise Alsancak, Gar ve Kordon, Konak istikameti. İnciraltı'na kadar devam eden istikamet. Evet, burası İzmir Körfezi.
Yaşanılacak şehir. İzmir. Aferin Ayaz'a. Çok başarılısın annem. Survivor'cı Ayaz.
Burası zor. Zor değil ki, çok basit.
Ya, yaşanılacak şehir İzmir'desiniz.
Nasıl ineceğim? Nasıl ineceğim?
Merdiven var.
Baba.
Evet Ayaz'cığım.
Bugün parkur yaptık.
Çekiyorum. Evet.
Ve parkurdan geçeceğiz.
Tamam. Hadi bakalım.
Bas buraya. Bas. Ya öyle bas. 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 Tutun. İki elinde tutun. Bas onu kanka. Tut iki elini. Hayır, ablan yardım edecek.
Gel.
Buna kalıyor.
Ayaz'cığım gel. Aferin Ayaz. Harikasın Ayaz'cığım.
Buradan şöyle kaydım.
Evet, parkuru tamamladın.
Islanmışlar.
Dinlen oğlum, yorulmuşsun sen de. Uzun.